Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gartic oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşım Mehmet Fazlı, arkadaşım Murat.
Selam.
Benim kuzenim var.
Evet, adını unuttum.
Eyvah.
Eyvah.
<laughs> Neydi bu ya?
Bu şey.
Oğlum.
Bunun adı Bulgur.
Aa ya.
Bulgur.
<laughs> Bunu bilemeyen de artık.
Bildim. Zor.
Ha. Lan?
Bulgur.
Yazık kafana.
Lan değil mi? Bulgaristan.
Bulgaristan mı yazıyorsun?
He.
Oğlum ben öyle demedim ki. Onu biz şakasına diyoruz oğlum. Ülkenin gerçek adı Bulgaristan mı olacak? Yok Makarnaistan.
Oğlum bulgur vardı ya bir tane.
Oğlum.
Bulgar. Kanka o Bulgar. Bulgar diye bir yer var ya.
Oğlum Bulgaristan lan.
Lan ben Bulgaristan yazdım zaten. Bulgaristan.
Bulgur ya.
Oğlum biz onu şakasına diyoruz ya. Adam gerçek anladı Bulgur yazını.
Hayır adam da geç. Beni niye atladı bu?
Sen sonradan gelmişsin.
Ha doğru. Puan olarak ben işte oldum.
Oğlum ben İngilizce bir şey seçmişim lan.
Ne seçtin?
İngilizce mi oğlum cevaplar sende?
Oha abi ben bunu yapamam. Ben size harf vereyim.
Harf ver, harf ver.
Değil mi? Bence de. Ben
Harf ver, harf ver.
Bence de.
Bizim sesimiz geliyor değil mi bu?
geliyor geliyor.
S mi? Ne buldum.
Ne lan bura? Emir biraz daha harf ver.
Kılıç olsaydı şimdi onunla yarışırdık ya. Şimdi ezeceğim buraları.
Vallahi.
Flo, Flo.
Aa, oha ama.
Kanka birinci benim, aranızda ikinciyi seçin.
Ben.
Söyle. Emir.
Murat yapsana. Bunları oluşturuyor. Slofetma. Artık nükleer bombası bile var.
Slovenya mı?
Amerika ile yarışıyor Slovakya.
Dıt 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 dıt. Olsun Murat. Çalış.
Murat Bey de.
Murat çillerim var lan.
Evet. En?
He, buldum. Ama yazma abi ya.
Emir bulman lazım.
Adam iki cevap bıraktı zaten. Murat Allah aşkına beleş puan mı almaya çalışıyorsun?
Aynen. Al hadi sonunu da yazayım. Bir harf bıraktı.
Murat beleş puan almaya çalışıyorsun sen.
Erva senin... Hayır vallahi öyle bir niyetim yok. Sırf bilin diye yapıyorum.
Öyle.
Sırf bilin diye yapıyorum.
Ben niye hiç konuşmuyorum?
Bilince puan geliyor zaten.
Evet geliyor.
Arkadaşlar bu arada...
Hayır lan.
Hayır. Bak hayır.
Atma.
Fazla hayır.
He.
<laughs> Kışkırt.
Hatta fotoğraf atıyorum.
Emir kestin onları. Emir.
Keseceğim lan, hemen nasıl keseyim? Videoyu montajlamadan kestirtmeye çalışıyor bana.
Kesersin. Şimdi kes. He Su Arabistan.
Su Arabistan.
Suudi Arabistan.
Su Arabistan. Murat seni geçtim.
Efendim anne.
Oğlum bunun bayrağını yapmaya üşeniyorum ya.
Ha tamam. Ama Emir Sami abisinden taktik aldı. Bana ne?
<laughs> Sayıyor.
Sayılmaz.
He?
Türkiye.
Emir ailenden taktik alıyorsun.
Türkiye.
Çek bakayım şu tarafa.
Emir'i linçleyin. Emir'i linçleyin.
Emir atma. Emir'e oy verelim.
Kesiyorum buraları.
Emir gitsin buradan. Puanı sıfırlansın.
Aynen ben veriyorum Emir'e hemen.
<laughs>
Öyle at.
Oy mu veriliyor ki burada? Oy veriliyor mu ki?
Emir Sami Murat 131 Murat Bakıç'ına verdi. Murat Bey
Sen de ver. Gitsin.
Anne.
sen de ver de gitsin ya.
Çık dışarı terbiyesiz adam.
Oy mu veriliyor burada?
Bak gitti.
Olur oy ver.
Oğlum adamı harbi gönderdi. Erva sen mi oy verdin?
Ben de bir şey yapmadım.
Sen de mi oy verdin?
Yo, oy verme mi var burada?
Evet. Aa. Emir kendi mi çıktı?
Ben daha oyunu bilmiyorum. Nasıl vereyim? Yani oyunun mantığını
Emir kendi çıktı.
Kanka çık çık çık.
çözdüm de neler olduğunu anlamadım.
Çık çık. Emir Discord'dan ayrılmış.
Ya he ya.
Yo ne alaka lan?
Niye attınız oğlum?
Emir.
Oğlum biz atmadık ki.
Vallahi biz atmadık oğlum. Kendi kendine çık.
Bu yazıyı oku Emir. Çözersin.
Ne da o ne oğlum?
Bak bastırıyorum bak harflerin olduğu yerleri.
Boğaz.
Şu an sizden tam olarak 38 puan öndeyim.
Ne ki ya? Ne değil ki.
Bak bastırdım iyice. Ya boş verin ya Allah aşkına.
Ne o mu o mu o mu o mu? Türkiye'den mi?
Kanka bence bitir. Bence bitir.
Videoyu mu?
Ha, 38 puan öndeyim. Böyle devam mı edeceğiz?
Bence de. Hadi görüşürüz arkadaşlar.